Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pembe vlog çekiyorum. Ben bugün pembeyim. Üstüm altım da pembe ama altımı göstermek istemiyorum. Bu mor pembe sayılmıyor, sayılıyor. Tek pembe diyecektim de pembe bir şey buldum. Squishy. Büyük büyük bir squishy. Bir tane daha pembe squishy yapacağım ben. Arkadaşlar böyle bir tane papırdak yapmıştı. Bunun içine de başka bir şey koyacağım. Pembesi yanak. İçine pembe şeyler dolduracağım. Pembe, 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 pembe. Papırdağım var. Pembe yap. Üstünü pembe yapacağım. Yapışmıyor. Bardak yaptım. Bunun içine koyalım. Ya da dışına koyalım. Böyle. Bunun da çekilimi gelmedi. Özür dilerim. Ben bunu Elif Sinem'den bakmışım yaptım. Aa, eski toca bocam. Bakalım içinde neler var neler yok. Bu dolabımdı. Elif Sinem'den bakıp yapmıştım ben. Çok iyi. Ben squish yapacağım pembiş pembiş pati ama. Pembe. Bu ne? Aa, nazar. Nazar boncuğu. Sen gel. Şu kılıfı çek. Ya ne geliyorsun ya? Ya Rabbi, ya Rabbi. Gelme. Yine geldi arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kılıfını çıkarmadım arkadaşlar, düzelttim. Deposundaydı canım, cevap alacak abi. Canım canım yedi bir buldum. Arkadaşlar böyle bir şey yapmıştım ben bardaktan. Bir tane daha kuş yapmıştım. Bunun içine boşaltacağım. Kulağa çıkıyor. Şey yapmıştım çünkü. Bunda. Böyle. Ben marmelat içeceğim. Ne ya? Poşetten yapmıştım. Bu yumuşak. Bu ne lan?
Bir tane bubble tea squish'im var ama bu kırmızı. Bir diğer videoda şey yapalım. Ne söyleyeyim mi? Marş çekelim, marş. Aha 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 aha. Ya. Tek bunları yaptım arkadaşlar. Bunları aldım. Burasını çok yumuşak. Burada da papardağım var. Yapış. İçi bomboş. Ben bunu pembişlerle dolduracağım. Küçük selam olmasın. Kapkara bir küçük selam olmasın. Burada kardeşim yatıyor. Burada ben yatıyorum. Darmadağınık. İnanıyorum. Çok güzel. Annem beni uyandırsın diye yaptım ama neden fark etmez ki, ben istedim uyumak. Burada. Yukarısı güzel değil. Hava çarpmıyor oraya. Kapkara gözlere, eski baklara. Niye herkesi kıskandırıyorum? Ben kıskandıran biri değilim arkadaşlar. Bir küçük selamlar olmasın. Kapkara İsteyeceğim senin çıkmana daha. Daha çıkmıyor. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Arkadaşlar ben Labubu da yapacağım. İlk Labubu'dan başlayalım mı? Labubu eskiden bu ne lan? Arkadaşlar ben bundan çıkartıyorum. Eski müzik defterim. Ben bu müzik defteri sevmedim. Bu ne? La, re, sol, si. Arkadaşlar bu da gitar. Bu müzik defteri ama gitarda. Ne diyor? La, le, la, re, ritim, M var mı? Mi. Şunu da birazcık kaç tane keseceğim. Lan çıkmıyor.
Yandı. Aa. Arkadaşlar ben bir dakika bunu çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar Labubu'nun nasıl yaptığını gösteriyorum. Bir tane, bir tane böyle bir tane kart. Bir tane daha böyle kart. Size bunu dış yapacağım. Labubu'nun nasıl çizileceğini göstereceğim. Kalemliğimi çıkarayım. Arkadaşlar kalemliğim nasıl okul kalemliğim. O da pembiş pembiş. Üstüme uyuyor değil mi? Ben o yüzden bu kadar. Labubu. İlk Labubu'yu çizelim. Evet. Ama Labubu'yu ben güzel çizmiyorum. Sonra Labubu'yu çizelim. İlk kutusunu çizelim. Arkadaşlar ben telefondan Labubu çizip yapacağım. Bir tane bat. Sonra bir tane makas. Sonra bir tane kalem. Fark etmez. Bir tane yanlış yaptığınız silgi. Bu kadar. Şimdi çizmeye başlayalım. Arkadaşlar ben bunu çizeceğim. Tık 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 tık. Arkadaşlar part 2'de görüşürüz.